Tabii ki ben gönderdim adamları. Ama hayatta kaldığına dua et bence.
Ha, yani o gönderdiğin adamlara beni öldürtecektin öyle mi? Bunu mu söylemek istiyorsun?
Yani bütün kemiklerini kırmaları yeterliydi. Çünkü sen anlaşmayı bozdun. Bunları hak ettin. Anlıyor musun?
Evet, hak ettim. Ama ben anlaşmayı bozduğum için değil. En başta senin gibi biriyle işbirliği yaptığım için bunu hak ettim.
Hmm. Tamam, kes ukalalığı, ne istiyorsun?
Neyse.
Evet o. Yani ben son ana kadar onun yapmadığını ummuştum. Yanılmışım.
Boş ver Ömer, boş ver. Boş ver de senin bu kuzen tehlikeli, ben söyleyeyim sana biraz.
Bu tip adamlardan her şey beklenir. Dikkatli olmak lazım.
Ne yapmak lazım Haluk abi?
Ne? Ee, ha? Ee, ne istersen yap. Ne? Yani karar senin Ömer biraderim. Yani şimdi sen ne yapacaksın ki?
Ömer, e, mahkeme yoluna gireceksen Taner her türlü seni desteklemeye hazırmış. Yani öyle söyledi. Bir de selam falan söyledi size işte. Öyle yani.
Yani telefon burada, kayıt da burada artık. Ne karar verirseniz yani. Ee, Fahrişko biz de kalkalım mı artık ya?
Bakalım.
Nereye ya? Meyve yiyin.
Yabancıların evi beni basıyor da evimde daha huzurluyum. Ondan.
Yabancıların evi mi?
Yabancı ortam mı?
Yok sen yabancı değilsin abi. Seda. Seda hadi kalacak gibi oturuyorsun öyle. Hadi gel.
Aa, kalmayacağım canım, kalmayacağım. Geliyorum ben de.
Seda, otursaydın.
Yok, ben de gideyim. İyi akşamlar.